Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde S Q L Server if else kullanımını işliyor olacağız. If else bilindiği üzere tüm programlama dillerinin en önde gelen kontrol mekanizmasıdır. Özetlemek gerekirse bir koşulun yerine gelmesi ya da gelmemesi durumunda devreye girecek olaylar e, olarak özetleyebiliriz. S Q L Server tarafında da oldukça kapsamlı bir if else altyapısı bulunmaktadır. Öncelikle şuna değinmek istiyorum. Neden S Q L Server tarafında if else kontrolü yapalım? Şu senaryo üzerinden örnek vermek istiyorum. Ee, bir uygulamamız var. Bu Windows Form uygulaması olabilir ee, ya da bir web uygulaması olabilir. Bir üye kaydı yapacağız ya da bir ürün kaydı yapacağız ya da bir e, veri tabanımıza veri gönderirken bazı şartlar doğrultusunda göndereceğiz. Nedir? E, bize kayıt olmak isteyen üyenin mail adresinden veri tabanımızda varsa bu kayıt zaten var uyarısı verdireceğiz. Ya da bu isimden ya da bu telefon numarasından e, ya da doğum tarihi, doğum günü, yani yaş kontrolü yapacağız. Özür dilerim. Yani bu yaştan küçüğü olduğunuz müddetçe web sitemize üye olamazsınız gibi bazı kontroller yapacağız. Şimdi S Q L Server tarafında if else kontrolü yapmadığımızı düşünerek e, örnekler vereyim. Öncelikle e, kayıt olacak kişinin mail adresi, telefon numarası, yaşı, ismi, soy ismi, bu kontrolleri program tarafından veri tabanımızda olup olmadığını kontrol edeceğiz. E, şayet varsa, yani üye olmak e, kriterlerine uymuyorsa kullanıcıya e, bu kayıt zaten var ya da e, kaydınız başarısız gibi mesajlar vereceğiz. Haliyle bu üye kaydını e, birden fazla yerden yapıyorsak, tabii bu ürün kaydı da olabilir. Yani bu kaydı birden fazla formdan yapıyorsak haliyle bu kontrolleri bütün formlarda yapmak durumunda kalacağız. E, veri tabanı mimarimizde bir değişiklik olduğunda bütün e, formlarımızda bu değişikliği güncellemek zorunda kalacağız. Öncelikle hataya açık bir işlem olacak. İkincisi ciddi anlamda yüksek bir performans alacağız. S Q L Server tarafında if else kontrolü yaparsak. Neden yüksek performans alacağız? Daha önceki videolarımızda S Q L tarafında çalışan sorgularla uygulama tarafında çalışan sorgular arasında bir test yapmıştık bildiğiniz üzere. Daha yüksek bir performans elde edeceğiz. Daha az kontrol yapacağız uygulama tarafında. Haliyle buradan gelen cevabı kullanıcıya bastırmamız, kullanıcının ekranına bastırmamız yeterli olacaktır. Sözü daha fazla uzatmadan birkaç örnekle S Q L Server tarafında if else kontrolünün nasıl yapıldığına dair bir örnek vermek istiyorum. Öncelikle üyeler tablomuza bir üye kaydetmeye çalışalım.
Şimdi bu sorgumuzu çalıştırdığımızda üyeler tablomuza bu bilgiler e, insert edilecektir. Yani eklenecektir. Öncelikle üyeler tablomuza bir bakalım dilerseniz. Üyeler tablomuzda herhangi bir kayıt olmadığını görüyoruz. Tabii biz bu e, kayıt öncesi bir kontrol yapmak istiyoruz. Nedir bu kontrolümüz? E, kaydolacak Ahmet Demir isimli e, üyemizin bir iki üç dört beş altı numaralı telefon e, numarası test at test nokta com diye de bir mail adresi var. Bu bilgilerin bir tanesi kontrol edelim. Örneğin bu mail adresiyle daha önce bir kayıt varsa şayet bu kaydın gerçekleşmemesini sağlayalım. Diğer bilgileri göz ardı edelim. Yani bu mail adresi olmadığı müddetçe istediği kadar Ahmet Demir, istediği kadar bir iki üç dört beş altı numaralı telefon numaralı üye kaydolabilir diyelim. Öncelikle bir mail kontrolü yapalım. Burada tabii kontrolleri birden fazla metotla yapabilirsiniz. Count'la saydırabilirsiniz. Olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Bu tamamen sizin projenizin algoritmasıyla alakalı bir olaydır. Burada ben birden fazla örnek vereceğim inşallah zamanımız yeterse. Burada örneğin bu mailin olup olmadığını kontrol edelim derseniz. Tabii bundan önce şöyle ufak bir örnek vereyim derseniz kodumuzu aşağı alalım sorgumuzu. If else yapısından kısaca bahsetmek istiyorum. Burada if yazdıktan sonra koşulumuzu parantez içerisine yazıyoruz. Begin end. Sorgu buraya ya da olay buraya diyelim. Çünkü sorgu olmayabilir. Hemen altına else diyoruz. Begin end yine buraya, olay buraya geliyor. Yani koşul gerçekleşirse buradaki olay, şayet gerçekleşmezse buradaki olay devreye giriyor. Şöyle yapalım derseniz. Tabi burada da diğer programlama dillerinde olduğu gibi if, else if koşulda kullanabilirsiniz. Özetlemek gerekirse S Q L Server tarafında if else mekanizması bu şekilde çalışmaktadır. Örneğimize devam edelim isterseniz. Burada biz bir e, üyenin olup olmadığını kontrol edeceğiz. Ne ile kontrol edecektik? Mail ile kontrol edecektik. Burada bu kaydın olup olmadığını kontrol ettik. Hemen altına iniyoruz.
Burada ekrana yazdıralım şayet kaydımız varsa. Tabii bir prosedür oluşturursanız, e, tabii bildiğiniz üzere e, prosedürler bir cevap döndürebiliyor. E, uygulamanız tarafından bu cevap niteliğinde de bu cevap, dönen cevap e, doğrultusunda da kullanıcınıza bir mesaj verebilirsiniz. Zaten işin amacı bu. E, Kontrolü S Q L Server tarafında bir tane prosedürde yaparak uygulamanızın tüm formlarında e, bu kontrollerden kurtulmak hem de daha yüksek performanslı bir yazılım elde etmek, üretmek. Hatta kayıt eklenirse de bir ekrana yazdıralım. Kayıt eklendi diyelim. Şimdi burada özetle ne yaptık? Ee, kayıt olmak isteyen e, üyenin mail adresinin olup olmadığını veri tabanımızda kontrol ettik. Bakalım ekleyecek mi? Kayıt zaten var dedi. Neden kayıt zaten var dedi? Biz e, yoksa eklemesini istedik. Buraya not yazacağız. Şayet bu kontrolü yapacaksak bu sorgumuzu buraya yazacaktık. Görüldüğü üzere kayıt eklendi. Bakalım kayıt eklenmiş mi? Burada eklendiğini görüyoruz. Tekrar deneyelim. Kayıt zaten var dedi. Şimdi biz sadece mail e, olarak kontrolünü yaptık. E, burada yani bu yoksa eklemesini istedik. Az önce yaptığımız e, if sorgusunda varsa eklemesini istedik. Yoksa bu mesajı verdirdik. Haliyle olmadığı için de kayıt zaten var dedi. Şimdi burada birden fazla da kontrol yapabiliriz. Yani burada ne diyebiliriz? E, test at test nokta com ya da ad soyad Ahmet Demir. Şimdi burada ne yaptık? Ad soyad Ahmet Demir, mail test at test nokta com. Bunlardan bir tanesi varsa bu kaydı eklememesini istedik. Bakın kayıt zaten var dedi. Biz buraya Özdemir yazalım. Yine kayıt zaten var dedi. Bakın Ahmet Özdemir'in olmaması, olmadığı halde. Ama biz buraya bu ikisinin aynı anda gerçekleşmesini istersek bu şekilde kayıt eklenecektir. İkinci denediğimizde gördüğünüz üzere eklenecektir. Çünkü bu iki kaydın e, her zaman uyuşması gerekecektir. If else e, kontrolleri konusunda anlatabileceklerimiz bu kadar. E, bunun haricinde e, bir sorunuz olursa e, videomuzun altında yorum olarak e, bize iletebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.